Günaydın. Kilo verme sürecim devam ediyor. Bugün klasik kahvaltı hazırladım. Kızımla beraberiz. Ee, olabildiğince özenmeye çalıştım. Yani çok fazla sofrayı da donatmadım ama yiyebileceğimiz kadar koydum. Yani üç dört kişilik ama biz şu anda iki kişiyiz. Ee, sebze tabağım olmazsa olmazım. Yine karnabahar, marul, pancar, turp, mor lahana ve havuç var. Bizim bölgemizde kahvaltılarımızda mutlaka yoğurt olur. Zeytin, e, peynir, benim kendi yaptığım keçi peyniri. E, ilkbaharda yapmıştım. Fermente ettim. Şimdi kullanıyoruz. Tereyağını da ben yaptım. Yine yayık yaydım. Yayıktan taze taze çıkarmıştım. Derin dondurucuya koydum. Şimdi kışın e, yiyoruz. Yine çökelek. Çökeleğin biraz ım, durumu farklı. Deride bekletilmiş aylarca, yoğrulup bekletilmiş. E, mis gibi bir kokusu var. Muazzam bir tadı var. Çok güzel. Bizim buralarda çökelek deride bekletilir. Kışın yenir. Harika. Yani Adıyaman Gölbaşı yöresine ait. Birçok yerde yapılıyor tabii. Ee, evet, bu da klasiğimiz. Haşlanmış yumurta. Ee, genelde ka- klasik kahvaltı da böyle oluyor. Bir de e, belki yerim, yani kesin değil. E, bizim burada menengiç çok meşhurdur. Kahvesi de yapılır. Bir de cevizim var. Böyle belki kahvaltıdan sonra tüketebilirim. Yani canım isterse, her zaman tüketmiyorum. Bazen canım isterse yiyorum. Şimdi klasik kahvaltım böyle. Bazen de kahvaltıda e, farklı şeyler yapıyorum. Yani karnabahar kavuruyorum. Ya da böyle sebzeleri kavurup koyuyorum. Ya da işte yeşillikleri doğrayıp üstüne yoğurt, sarımsak koyuyorum. Yani farklı farklı şeyler yapıyorum. Ee, şimdi kilo verme sürecinde olduğum için karbonhidratı kıstım. Yani gün içerisinde hiç yememeye çalışıyorum. Ee, birkaç gündür yemiyorum. Ee, bir haftalık süreçte bir kilo daha verdim. Ee, yavaş yavaş veriyorum ama iyi gittiğimi düşünüyorum. Hem incelme oldu hem de bu şekilde kendimi daha iyi hissediyorum. Böyle devam edecek. Ee, herkese tavsiye ediyorum. Karbonhidratı bir an önce hayatımızdan çıkarmalıyız. Çıkarmadan olmaz.
Birçok hastalığı beraberinde getiriyor. Riskleri çok fazla. E, yedikten sonra aşırı derecede kilo ve hastalık bedenimize oturuyor ve onu çıkarmak çok güç oluyor. İlaç kullanmaktansa karbonhidratı çıkarıp böyle faydalı, sağlıklı gıdalar tüketmek daha iyi. Herkese sevgiler, afiyet olsun sizlere de.